İçli köfteden artan fazla iç harçla içli köfte böreği, diğer adıyla avcı böreği yapabiliriz. Kıtır çıtır dokusuyla sofralarınızı, çay saatlerinizi süsleyecektir. Damak çatlatan bir lezzet. Afiyet olsun. İçli köfteden kalan fazla iç harcı avcı böreği şeklinde değerlendirebiliriz. Tek yapacağımız işlem köftelik bulguru biraz suyla ıslatmak ve iç harca karıştırmak. Diğer malzemeler yufka, galeta unu ve yumurta akı. Şişen bulgurları içli köftenin iç kıymalı harcıyla karıştırdık ve 1,5 yemek kaşığı kadar 8'e böldüğümüz yufkaya koyup sardık. Önce yumurtaya, daha sonra galeta ununa bulayıp kızartalım. Az yağda kızartalım. Daha çıtır olsun. İçli köfte böreğimizi, diğer adıyla avcı böreklerimizi az yağda bu rengi alana kadar kızartalım.